Çocuklar bayram, esnaf bayram.
Ramazan Bayramı öncesi dağıttığı Kart on altı destek çekiyle hem ihtiyaç sahiplerinin hem de mahalle bakkallarının yüzünü güldüren Bursa Büyükşehir Belediyesi, Kurban Bayramı öncesinde de ayakkabı ve hazır giyim sektöründe faaliyet gösteren esnafa yönelik yeni bir destek paketini devreye aldı.
Hepimizi sıkıntıya soktu bu e, virüs. Dünyayı sıkıntıya soktu. Yalnız Türkiye'yi, Bursa'yı değil. Dolayısıyla e, o dönemden itibaren bu noktaya gelene kadar yine esnaf sanatkarımızın yanında oldular ve desteklerini hiç esirgemediler. Az çok bakmayız. El atılıyorsa, yanında olunuyorsa, destek veriliyorsa elbette ki biz minnet duyuyoruz ve kendilerine teşekkür ediyoruz.
Projenin tanıtım toplantısında konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, yeni destek paketinin hem ihtiyaç sahiplerine hem de esnafa önemli katkılar sağlayacağını vurguladı.
İhtiyaç sahibi on beş çocuğumuza yüz ellişer liralık bayram hediyesi veriyoruz. Hemen seri bir şekilde başlayacağız. Esnafımızı içine alan, esnafımızla beraber yürüyeceğimiz projelere ağırlık verelim. El birliği içerisinde e, inşallah bu süreci aşarız diyorum.
Esnaf yararlanacak e, ve esnafın işleri açılacak. Esnaf e, cirosunu yükseltecek. E, çocuklar bayram, esnaf bayram.
Tabii bu korona döneminde esnaf biraz sıkıntı yaşadı. Bunlar artı olacak bizler için. İnşallah bayram geliyor. Bayramla beraber hem onlar için bayram hem bizler için bayram olacak yani.